Arkadaşlar bugün yepyeni bir vlog videosuyla karşınızdayız. Bugün Aqua Park'a gidiyoruz. Asrın ablanız var. Kendine müzisyen Kaan abiniz var. Şurada Veysel var. Şurada ne yapayım abi Rümeysa var. Orada Yağmur var, kendini göstermeyen. Burada Mehmet abiniz var. P U B G ile alakası yok, çok tanımazsınız. Biliyorsunuz burada Yağmur ablanız moderatör.
YouTube çekmiyoruz diyorlar ya.
Asrın ablanızı biliyorsunuz. Kaan abinizi Snap'lerden, Rümeysa'yı çete gelir ne yapayım abi yazar.
Alakam.
Oradan biliyorsunuz. Veysel Mehmet abinizin kardeşi. Oğlum o manken gibi ne bakan ciddiyetlik ne abim? Videodayız. Havuza gidiyoruz. Aqua Park'a gidiyoruz. Chat. Mehmet abinizi ee, Onur, Onur abiniz yok da Mehmet abiniz, Yüksel abiniz önden gitti. Onları arabaya almadık.
Ben buradayım oğlum.
O, öbür Mehmet oğlum sen değil ya.
Kaç tane Mehmet var lan?
Üç tane şu an.
Üç tane Mehmet var ya.
Vay vloglar böyle olmuyor ha.
Moderatör. Ha?
Vloglar böyle olmuyor ki.
Nasıl oluyor?
Her şeyini anlattın ha.
E tamam oğlum, her şeyimi anlatayım, Allah Allah. Vloglar böyle olmuyor diyor. Çok biliyorsan kendin çek. Al.
Yok.
Ha?
Hesap.
İyi sen verirsin abim. Beğenmiyorlar lan. Videoyu beğenmiyor.
Abim tam her şeyi anlatmadı anlat.
Anlatmadım oğlum. Daha demin petrolle durduk. Benzin aldık. E bunu anlattın mı mesela?
Yok.
Yani.
Zaten müzik açalım. Müziksiz gidilmiyor. Beni biliyorsun.
Telif yiyelim değil mi ondan sonra?
Yemez.
Telif yeriz. Dur birazdan. Bekle. Birazdan görüşürüz. YouTube. Aquapark'ta da görüşürüz.
Yani bak makarayı kaldırasım gelmiyor.
<laughs> Rümeysa'nın arkadan bakışı. Ha bak ya, videoya bir etkileşim getirdi. Havuz ke. Pompa ke.
Peki.
Kaydırak ke. Heh. Nerede hata yaptım abi? Söyle bakayım. Vlog böyle çekilmez diyor. Sanki hayatımda elli tane vlog çektim. Oyun kanalıyız, gözünüzü seveyim ya. Ama bir şey diyeyim mi? Takipçilerimin arasından abi böyle dört beş video çıkar diyen var. Aquapark'ta. Çocuklar vlog videosu istiyor. Uzun çek diyor. Lan neyi çekeyim dedim ya, Aquapark'ta bir havuza girerken çekerim. Aquapark'ta ne oynayabiliriz?
E girişte çekersin. Girişe giderken çekersin.
Hadi abi bir girişte çekeriz. Şöyle size etrafı göstereyim.
Ondan sonra gerisi eğlence.
Deniz ke. Aquapark'a gidiyoruz ki. Arada şarkı da açalım telif yememek için. Ya oğlum bilerek kapatıyorum ben onu Mehmet.
Tamam.
Aa. Aa kapat.
Aa, karışma lan.
Kapat kapat. Telif abi. Montajıyla ben uğraşıyorum bunların. Lan oğlum kapat. Aa, lan oğlum vallahi montajıyla ben uğraşıyorum. Kapat lan. Lan. Aa oğlum telif yiyeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra montajda uğraş uğraş araya ses koy. Şöyle gençler gidiyoruz. Yol ke. Aa deniz.
Gün yarısı içimde zerre bir mutluluk kalmamış.
Şu şarkıyı açma Mehmet. Başka vlog nasıl çekilir abim?
Bitmez gidenlerin yalanı.
Her şeyin mi sahte, sağma mı baştan? Oysa kimlere baksan, kimleri görsen olamazlar bir ben sen.
Telif yok. Toprak abinizin şarkısı gençler, biliyorsunuz. Yavaş sür arabayı Mehmet lütfen. Bak kameram sarsılıyor.
Bırakırsın yarınlara, olursa olurlara.
Aa.
Ya dönen sadece dünyaysa? Peki madem dünleri geçtin, artık anıları sildin, ne duruyorsun o zaman git.
Madem dünleri artık anıları
Yıkarsın umutları, yakarsın elbet mumları, ararsın sonunda şimdi git. Peki madem dünleri geçtin, artık anıları sildin, ne duruyorsun o zaman git.
madem dünleri geçti artık ne duruyorsun o zaman? Market ke. Aqua Park'a gitmeden önce içeriye gizliden içecek sokacağız gençler. İçecektir, cipstir falandır. Asrın ablanız Veysel. Markete giriyoruz ke. Efendim abi. Abi içecek aldı içelim diyor. Dondurmayı alıyoruz ke. Yala bakayım Mehmet.
Ben yalamıyorum birader.
Yalan söyleme bak yiyor gençler.
Yok yok.
Dondurma yiyin ke.
Ta nasıl alıyorum be?
Dondurma çok güzel be. Videodayız ke. Sana bir veririm ağzına ke. Çocuklar izi bizi diyor ki. Salak.
Çocuklar da biliyor ki.
Twister ke. Reklam değil ke. O vardı onu aldık ke. Bak görüyorsunuz.
Ben bacağını
Hepsini almış ağzına. Oy so.
Ayağını koy.
Ne yapıyorsunuz arkada kız?
Ne oluyor lan arkada?
Bacağını biraz aç istersen.
Kimin kucağında şey yapıyor?
Öyle işte gençler ke. Geziyoruz ke. Ulan benim ya kaşım yamuk ya gözlük yamuk.
Abi şarkıyı ben ayarlayayım.
Hayır, bunların hep keseceksin değil mi bunları?
Yo, atacağım, niye keseyim?
Atacağım ki.
Bye bye ke.
Atacağız değil mi ki?
Sonríe, baila, sonreí. Y yo la invité a bailar. Y ella me dijo que sí.
Tamam.
Evet.
Suyu da ver bakayım.
Aqua Park'a gizliden içecek sokma.
Bir dakika.
Bence hepsini ona koymayalım.
Fakirliğin gözü kör olsun.
Şunu da
Gizliden içecek sokuyorlar ki.
bir yere bak.
Saça bak ya.
<laughs> Kendi de geliyor.
Khontkar mısın kızım sen, saçın mavi.
Bunu biriniz bayanlardan birisi taşıması lazım.
Tamam, ben taşırım.
Baba baba gençler, baba baba. Çantaya nasıl koyuyorlar? Siz var ya, siz sizden korkulur ki.
Bunları da koyuyoruz değil mi? Bir tane daha kola var.
Onları da koyacağım. Aa bak bu Taha'nın Asın taşır bunda.
Sen ne yapıyorsun kız?
Değil mi? Taha'nın bu değil mi? Evet.
Asrın ablanız da işten kaytarıyor, oturuyor orada. Bak bunlar operasyon üzerinde, içeriye gizliden.
Yazıklar olsun be.
Baba baba Yağmur'a bir bak, Yağmur'a baba baba.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Yağmur dur, onu ben şimdi içeceğim abi.
Senin işin düşer bana bak.
Şimdi içeceğim ben onu.
Bunu nasıl yapacağım?
Abi bunlar tam bir teşkilat gençler, bir bakın ya.
Şunu, şunu bir Hayır.
Oo, kolaları falan nasıl koyuyorlar?
Getirin bakayım.
İçeride kola on liraymış, öğrendik. Nasıl koyuyorlar bir bak, pop kekleri falan. <laughs> Tam bir yam yam tayfa bu tayfa. Yam yam tayfayla aquapark.
Gençler bunu da getirin. Bunlar Taha abinize de olun.
Niye bir şey daha koyalım?
Lan hep kendinize yüklemeyin. Taha'ya yükledim biraz. Bunu, bunu
Evet abi de kalsın tamam.
yükleyeyim mi?
Kanka bak öyle koyma bebeğim, ona şey yap.
Var var var.
Yandan belli olur.
Belli olmayacak, merak etme sen. Ben bunu bununla kapatacağım.
İyi tamam haydi.
Al abi.
Oha Yağmur, iki tane kolayı ne yapacaksın? Ona göre ayarladık. Dört çanta yok mu abi?
Kaçar.
Dört çanta var.
Tamam benim.
Abo benim çantaya iki litre koydular. Yakalanırsam tanımıyorum sizi. Size atacağım suçu.
Çantasıydı birader.
Vallahi abi zorla koydurttular diyeceğim. Tehdit ettiler diyeceğim.
Bu şunu elbiseme.
Elektroşoku yersin bak, arabada full doldurdum falan.
Oğlum biz havuza gidiyoruz. Sen çorap giymişsin, ayakkabı giymişsin. Mehmet'e bir bakın.
He ben
Kanka ona göre
Keten pantolon giymiş.
niye terlik almadım abi? Ben terlik de almadım.
Aqua Park'a gidiyoruz Mehmet.
Orada soyunma kabini oluyor ya. Lüks dedin sen.
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin.
Aqua Park'ın lüksü ne olabilir kanka?
İşte ona göre ayarlamam lazım.
Ağzı şunun altına altına
Ay
Vallahi bunları dışarıda
çekilsen altına
baksanıza ya. Es
yerim.
bir tane şey sığar da.
<laughs> İçeri böyle girerim.
eskiden de mi? Eskiden de mi yam yamdınız siz kız? Hiç, hiç belli olmuyor
O
Şunun içine şey yapsan altına bir şey olmaz ki.
o. Her şeyi saklamışlar.
üstüne avlu koy.
Evet.
Kaan sen de şey misin? Koordinatör müsün?
Abi.
Şunu şuraya kat filan. Ya.
Hayır,
Ya.
Tamam mı?
bu videoları ben de alsana.
Lütfen
YouTube'da izlersin abi.
Hayır ya, ben klibimi açacağım.
Khontkar gibisin, saç mavi falan olmuş.
Burada da beş dakika mola verdik. Kızım nasıl bir şey? Çöp var şurada, çöp atmıyor.
Çanta diyecek ki yani ben olsam şüphelenirim. Yağmur'un çantaya bir bakın. Bir bakın şöyle bir yandan bir bakın. Yağmur lütfen çekil abim. Şu çantaya bir bak. Şu çantada ben şahsen çantada ben bir şey bile yani ben bu çantada bu çantada ben yani bir kötü aklıma kötü şey bile gelebilir yani.
Bu ne? Bak bu bu.
Cinayet bile gelebilir yani.
Abi benim gelmeyecek şeyler geliyor şu an.
Aquapark.
Bir de
Aquapark ke.
Suriyeli sokuyoruz.
Yanımızda Suriyeli gezdiriyoruz ki. Mehmet abi de bir bakar mısınız? Keten pantolon, parmak arası terlik.
Suriyeli ki. Özentilik yapıyoruz biraz ya.
Abi kardeş tam bir failler. Ayakkabıyla gelmiş.
Böyle terlik yok ama. Sana terlik alalım mı? Alalım ben.
Gençler Aquapark'a geldik ki. Gireceğiz şimdi ki.
Şuradan git.
İnşallah yakalanmayız ki. İçeriye yiyecek içecek sokuyoruz ki. İnşallah yakalanmayız. Sessiz olun ki. Kızlar önden gidiyor. Bayanların çantası aranmaz gençler. Önden onları sokacağız. Evet gençler, havuza geldik gel. Yüksel abiniz Mehmet gel buraya Mehmet. Ee, video oğlum, yolda full çektim video.
Atayım mı kamerayı?
Pompa ke, vuruyoruz ke, devam ke.
Şimdi so soğuk sudan geçecekler. Mehmet abiniz bir baksın.
Devam ki.
Çantaları bur çantaları buradan verelim. Al. Götür sen.
Şunu koyuverdim.
Şimdi soğuk sudan geçeceksiniz. Ee, abim üstünü çıkar, soğuk sudan geçeceksin.
He. Onun içine bunları koyuver.
Çantanı Mehmet'e ver. Mehmet'e ver çantanı.
Abi hepsini sana aç. O ayağı.
Mehmet. Kuzen, kuzen dur Mehmet, Mehmet.
Bunları kapat. Yok kulağı kapatma.
Kulağı kapat kapat.
Yok kapatma.
Bak bana bir poz ver bir.
Az dur dur.
Kuzen bir poz ver. Memo. Memo bir poz ver. Oh, sana bir şey diyeyim mi?
Abi.
Sen tak bir de sarıyı. Sarıyı sen tak.
Ha bu da mı geldi?
Ee, görmedin mi?
Abi sarıyı giydirdin bana vallahi var ya civciv gibi olduk ha.
Ya ye hadi ye.
Hayır tamam taksana bunu ya.
Ye.
Nasıl oldum ama?
Oğlum takamadın ki.
Nasılım ama?
<laughs> Dur. E, ah, oldu. Oh zehir gibisin ha. Oh.
Altan şunu tak.
Bileklik ke. Yüksel bir kas ver bakayım bir. O ne be?
Abi abi.
Bizim çantalar gitti o tarafa.
Abi zaten elimde bırakıyor. Yapma.
Sola bir terliğini buraya bak. Terlik. Şimdi ben de soğuk sudan geçiyorum ki. Abla bu su niye soğuk ya? Aman abla.
Hadi devam ki. Yeter lan, duş alıyorum.
<laughs> Yeter yeter.
Oo. Zehir gibi.
Haydi haydi.
Gel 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 gel. Avuske. Avuske. Pompa ke.
Ama çok soğuk bile değil.
Şezlong ke. Efendim? Soğuk mu? Tamam.
Soğuk soğuk ya, şu suya bak.
Getir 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 getir. Şezlong ke. Yatıyorum ke buraya.
Otur ki. Ha.
Hayatımda ilk defa görmüş gibi çekiyorlar.
Gençler. Bir hep birlikte atlamamız yok mu? Geldiğimizi belli edelim.
Boğulmacısını oynuyordu hocam.
Benim bone, bonemi versene bir. Çantamda. Hayatım çantamda bonemi versene. Gençler. Yok. Devam et, devam, devam et. Sıkıntı yok. Ben keserim. Herkes bonesini taksın, poz vereceğiz. Hadi.
Hadi herkes imam olacak. <laughs>
Bak şimdi bonemizi takalım. Bonemin rengine gülenin kilodunu yırtarım bak. <laughs> YouTube. Bonemin rengine gülenin kilodunu yırtarım.
Pembe.
Şimdi bunu önce ne yapıyoruz? Önce topuzdan mı?
Abi kafana geçiriyorsun dümdüz.
Oğlum benim kafama ne yapıyorsun?
Önden geçir, arka geçiyor zaten.
Haydi. Lan bozulacak eninde sonunda, boş ver.
Dur lan.
Şu adamın kafasını biri tutsun.
Ama olmuyor.
Şunun kafayı biri tutsun ya. Heh.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Hadi hacıya yürü. <laughs> Ümre'ye gidecek.
Nasılım ama? Mehmet bir dalmamız yok mu?
Haydi.
Hadi herkes boneyi taksın.
Hadi bir balıklama dalmamız yok mu?
Haydi. Haydi.
Bekleyin ben açı ayarlayayım.
Atsın ablanız ki. Birazdan havuza sokacağım onu da ki. Çocuğum gibi baksana yanımda.
Kışkırtma haydi. Atacağım bana niye ya?
Hadi balıklama dalalım.
Haydi.
Abi.
Bekle bir açı alıyorum şurada.
Abi. Abi.